Evet, dezenformasyon konuşmaya devam ediyoruz. Biliyorsunuz bir süredir yayınlarımızda bu konuya özel bir alan ayırdık. Çünkü bence çok önemli ve bakın şu anda hem Amerikan seçimleri hem dünyadaki seçimler, geride bıraktığımız pandemi, olması muhtemel yeni pandemiler ve zaten pandeminin arkasından hala bitmeyen aşı tartışmaları, işte kalp krizleri yaşanıyor mesela, hemen dönüp aşıya bakıyoruz, acaba orada bir sıkıntı mı vardı? Birçok yanlış bilgi var, birçok kirli bilgi var. Bütün bunları yayınlarımızda konuşmaya devam ediyoruz. Çünkü hepimiz sosyal medyadayız ve biz haberciler sosyal medyadan başka bir alanda işimizi yapamaz durumdayız. Dolayısıyla buraları temiz tutmak, kullanıcıyı bilinçlendirmek aslında bizim de sorumluluğumuz olmalı diye düşünüyorum. Bu kapsamda bugünkü yayınımda çok değerli bir isim var. Konuğum Profesör Bengi Başer bizimle birlikte. Bengi Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum beni konuk ettiğiniz için.
Asıl ben zaman ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Bunca böyle hasta arasında ve sağlık arasında hem de hastanedeki odanızdan karşımdasınız.
Sağ olun.
Çok çok teşekkür ediyorum. Çok zarifsiniz.
Sağ olun.
Çok tartışmalı bir pandemi dönemini geride bıraktık. En az onun kadar tartışmalı bir dönemi yaşıyoruz. İşte efendim çok ciddi kardiyovasküler, sizin de uzmanlık alanınız olan şikayetler var. Genç ölümler var. Acaba bu aşıyla mı ilgiliydi? Neydi? Gerçek neydi? Kandırıldık mı? Ve sağlık haberlerinin genelinde aslına bakarsanız sadece pandemi üzerinde değil, çok yanlış yönlendirmeler, adı sanı belli olmayan birçok ismi sosyal medya üzerinde yönlendirmeleriyle çok trajik sonuçlar yaşadığımız bir dönemden geçiyoruz. Önce şunu sorayım, sağlıkta dezenformasyon diye sorayım isterseniz. Nasıl yaşanıyor, nasıl yapılıyor, sonuçları ne oluyor?
Özlem Hanım, yani tabii sosyal medyanın gücü bu dezenformasyonla birlikte insanların aslında çok farklı yönlere eğilmesine yol açtı. Yani biz o kadar çok şeyden muzdaribiz ki bu aşılarla başladı diyorsunuz. Aslında bu Covid zamanında, bu Covid döneminde her şey çok fazla zirve yaptı. Yalan, yanlış haber her konuda, sağlık konusunda. Bakın yıllardır bizim aslında çok uğraştığımız yalan, yanlış bilgiler var. Dezenformasyon dediğimiz. Mesela bunlardan birisi. İsim lazım değil. Sizler zaten anlarsınız bahsettiğimizde kanal kanal gezen, orada burada yazan ve aslında kendi alanında, o alanda hiçbir çalışması olmadan bir takım ilaçları, yıllardır yapılmış çalışmaları bir tarafa atarak kötüleyen doktorlar var, hekimler var. Mesela kolesterol ilaçları diyorsunuz. Bugün artık insanlara biz bu ilaçları veremez hale geldik. Oysa bu ilaçlarla ilgili o kadar çok çalışmalarımız var ki kendi adıma ben 3 yıl laboratuvara kapanıp bunların etkilerini damar üzerine görmüş insanım. Ben söz geçiremiyorum. Bu insanlar geçiriyor. Neden? Çünkü insanların aslında gerçek dışı bilgiye nedense ekstra bir zaafı var. Post-truth dediğimiz hani bu dönem gerçeğin, hakikatin değersizleştirildiği bir dönem aslında.
Ve belli medyayı, işte sosyal medyayı kullanan belli sayıdaki güçlü hesapların sayesinde oluyor. Hepsi organize oluyorlar, bir konuyu ortaya atıyorlar ve bunlar takipçilerle birlikte insanlarda soru işareti uyandırıyor. Ve bu mesela Amerika'da bu aşı döneminde başladı biliyorsunuz. 12 tane hesap tamamen bir dezenformasyonla birlikte başladı. Aşı karşıtlığını yaydı. Türkiye'de dediğim gibi 36 hesaptan bahsediliyor. Ve bunlara karşı aslında şunlar ortaya çıktı. Mesela o 12 hesabın bir bölümü dedi işte ozon ne bileyim işte ultraviyole şöyle faydalıdır, işte destek ürünler budur şeklinde bunu yayarken aslında bunları aynı zamanda pazarlayan insanlardı. Türkiye'de de benzer örneklerini gördük. Sonuçta bilimden bir kopuş, bilimsizliğe ve orta çağın karanlığına bir gidiş var. Demek ki insanlarda sosyolojik olarak bir aykırılığa doğru bir eğilim var. Tabii bunu incelemek lazım. Ama bu devir sosyal medya gücüyle yalanların yüceltildiği, aslında doğruyu ve bilimi savunan insanlarınsa yerin dibine sokulmaya çalışıldığı, çığırtkanların bizlerin sesini bastırdığı bir dönem haline geldi. Ne yazık ki. Burada bizlere, evet, buyurun.
Acaba araya girerek, yani beraber düşünelim. Sebebi şu olabilir mi? Şimdi uzunca bir zamandır Türkiye'de farklı fikirlerin ve farklı bakış açılarının birbirine gece ve gündüz kadar farklı bakış açılarının bir arada kendilerini ifade edebildikleri bir medya düzeni kalmadı. Oysa ki geçmişte Türkiye'de atıyorum diyelim ki birisi aşı karşıtı, aşı karşıtı olmak da bir tutum mudur? Tutumdur. Ha doğru mudur, yanlış mıdır? Tartışılır ayrı ama o da bir tutumdur. O kişilerin o tutumlarıyla bilimsel bakış açısına sahip olan kişilerin bulgularının bir arada aktarılabileceği bir medya atmosferi yok. Bu yapılabilse belki yalan haber bu kadar hızlı yayılamayacak, belki doğru haber de daha kolay ulaşabilecek aslında kamuoyuna ama bu yapılamıyor.
Doğru. Evet. Doğru. Yani Özlem Hanım, öyle bir noktaya geliyorsunuz ki ben hayatımda işitmediğim hakaretleri, yani aile boyu hakaretleri bu dönemde işittim. Sürekli. Ama bir yerden sonra ne oluyor biliyor musunuz? Bıkıyorsunuz artık. Ya tamam diyorsunuz. Çünkü devletin de aslında doğrularda, mesela bir Sağlık Bakanlığı'nın doğru konusunda doğruları ileten hekimlerin yanında olmasını bekliyorsunuz ya da ardında olmasını. Ya da ne bileyim Tabipler Odası gibi doğruyu savunan sivil toplum örgütünün arkasında bir kurumun arkasında olmasını bekliyorsunuz ama olmuyor. Daha burada başlıyor aslında aykırılık. Oysa ki bütün herkesin el ele vererek, bilimi baz alarak, bilimin karşısında olanlara doğruyu ve gerçekleri iletmesi ve onların seslerini bu kadar duyurmasını engellemesi lazım. Mesela Kanada'da Bu dönemde, Covid döneminde Shoemaker diye bir doktor adam işte başladı, dedi ki Covid aşıları dedi işte miyokarditi %9-10'larda artırıyor. Bu miyokardit olanların da %75 10 yıl içinde ölecek dedi. Tabii ki Kanada böyle bir şey yok ve Kanada elinden lisansını aldı bu insanın, konuşmasına engel oldu. Amerika'da, İngiltere'de, Avrupa'nın pek çok yerinde bütün bunlar yaşandı. Ama Türkiye'ye geldiğinizde tam tersi. Eline sopayı alıp bilimin gerçeklerinde her şeyi anlatmaya çalışan insanların üzerine yürüyen insanlar oldu. Kimisi doktor olmadan bir orman mühendisi bize had bildirmeye kalkıyor. Ya da bir gazeteci olduğunu ama sizler gibi hiçbir zaman iyi bir gazeteci, bir haberci olmayan malum kişiler ortalığa sanki doktor edasıyla atlayarak tamamen bilim karşıtı dedi ki demişkilerle saldırıyor. Ama siz burada eğer bilime dayalı, kanıta dayalı bir takım verileri kullanırken devletin gücünü hissedemediğinizde olmuyor.
Şimdi birçok yanlış bilgi yayılıyor ve bu birçok yanlış bilgide tabii insanlar hayati kararlar da veriyorlar. Demin anlatıyordunuz, tam orada kalmıştık aslına bakarsanız ben sorumu sormadan önce. Bu kardiyovasküler etkilerin aşıyla ilgisi olmadığını kanıtlayan bir makaleden söz ettiniz ama buna rağmen bu bilgi artık neredeyse yerleşti insanların zihinlerine.
Aynen, aynen. Zor, yani yanlış öğrenilen şeyleri düzeltmek o kadar zor oluyor ki. Ve de insanlar birbirini çok etkiliyorlar. Hep aykırılıklara doğru insanların bir çekimi var. Mıknatıs gibi aykırılıklar çekiyor. Bunu anlamakta çok güçlük çekiyoruz ama bakın milyonlarca insan verisinden bahsediyoruz. Güney Kore'deki milyonlarca insan verisi, işte British Medical Journal'da yayınlanan milyonlarca insanın verisinden bahsediyoruz ve diyoruz ki aşı değil, Covid'dir sorun olan ve Covid'dir ölümcül olan ya da Covid'dir kalp krizini ve inmeleri tetikleyen ama burada yanlış bilgi verenlere insanların bir şekilde kaçışı oluyor. Nedir? Bunu çözemiyoruz. Başında söylediğim gibi 20 milyondan fazla insanı ölümden kurtardı. Ben en azından insanlara şunu söylüyorum. Bakın diyorum, Covid ilk çıktığında hepimiz korkudan evlerimize kapandık. Yani her gün bir sağlıkçının ölüm haberini alıyorduk. Ama aşılarla birlikte biz akın akın aşılara gittik, tutunduk ona ve aşılarla birlikte o ölümler azaldı. Bakın mesela Özlem Hanım, Rusya, Güney Afrika ölümler çok yüksek oldu. Çünkü aşılama düşüktü. Ama öte tarafta İsrail'e baktığınızda, İngiltere'ye baktığınızda müthiş bir aşılama yürüttüler ve ölüm oranları çok düşüktü. Bu bile aslında veridir ama yine anlatamıyorsunuz. Yani nasıl anlatacağız, nasıl ulaşacağız bunu bilmiyoruz.
Ben de diğer alanlarda bazı aplikasyonlar var. Mesela haberde yanlış bir görüntü, video, bir ses kaydı bir şey olduğu zaman teyit gibi, doğruluk payı gibi bir takım aplikasyonlar var. Bölümlerimizden birinde Ümit Alan anlatmıştı. Evrim Ağacı'nın bilimsel bilgilerle ilgili bir doğrulama platformu varmış mesela. Bazı şeyler orada.
Acaba sağlık haberleriyle ilgili de atıyorum belki Türk Tabipleri Birliği üzerinden ya da farklı sivil toplum örgütleri üzerinden böyle bir doğrulama platformu, doğru bilginin sürekli olarak hani akışta olduğu bir yapı kurulabilir mi? Yani sesli düşünüyorum.
Olabilir, olabilir. Tabipler Birliği böyle bir şeye girebilir ama Teyit.org'a baktığınızda mesela aşılarla ilgili de yanlış bilinenleri söylüyor, doğruları söylüyor ama insanlar buna bakıyor mu o tartışılır. Aslında Türk Tabipler Birliği de kendini yırttı. Yani aşı olun dedi, aşılar çok faydalıdır. Enfeksiyon hastalıkları grubu, çalışma grubu, hepsi, herkes aslında verilere dayalı hep sürekli anlattılar ama neden, dediğim gibi neden bu bilmiyoruz. Ama sosyolojik olarak insanların gerçekten aykırılıklardan beslendiğini biliyoruz ama şu aşı dönemi ya da şu Covid dönemi bir de bir acayip bir şey ortaya çıkarttı. Yani sadece aşılar değil. İnsanlar şimdi mesela hipertansif bir hasta geliyor zamanın. Çok da eğitimli bir insan var karşınızda. Diyorsunuz ki size ilaç başlamamız lazım. Yok ben diyor zayıflayacağım, diyetimi yapacağım. Evet yapın zaten ama tansiyonunuz 18-19'larda geziyor. Benim bir şeyim yok, hissiyatım yok, ben bir şikayetim yok. Almayayım ben bunu, ilaçlar zararlı diyor. Anlatıyorsunuz tek tek. Bakın bu tansiyon damarlarınızı bozar, genişletir, anevrizma ve yırtılmalara kadar götürebilir, gözünüzü bozar, böbreğinizi bozar. Hayır, karşınızda bir duvar var, örülmüş bir duvar var ve o kişi o ilaçların zararına inanmış. Yani gerçekten onları yanlışa inandıran insanları incelemek lazım. Nasıl bir şeydir, nasıl bir ikna kabiliyetidir bilmiyorum ama biz eldeki veriler, onlarca yıldır yapılmış çalışmalar, uygulanmış tedavilerle inandırıcı olamazken kısa bir sürede bunları nasıl inandırabiliyorlar? İnanın biz aramızda hekim arkadaşlarla hep bunu konuşuyoruz. Bir avuç insan bilimin üstesinden geliyor. Bunu gerçekten çözmekte çok güçlük çekiyoruz. Demek ki aykırılıklar dönemi bu. Aykırı olan, ters olan her şey insanlara cazip geliyor galiba.
Peki son bir şey söylemek isterseniz kapatmadan kullanıcılar açısından, yani çünkü sağlık haberlerinin yalan haber olarak servis edilmesi başka hiçbir riske benzemez yani. Sağlık haberlerindeki riskler çok başka bir şey.
Tabii.
İnsan hayatı söz konusu burada.
Tabii.
Belki birkaç cümleyle bir yönlendirme ya da tavsiyede bulunmak.
Tabii. Özlem Hanım, nasıl Twitter öyle her şeye hemen ıcık cıcık yapıp işte sizi kapatabiliyor, askıya alıyorsa sağlık konusunda da yalan haber yapanlara bence bir yaptırımı olmalı. Bu bir. Devletin yaptırımı olmalı. İki. Bakın demin bir örnek söyledim. Hemen lisanslarını elinden alıyorlar birçok hekimin. Ama bizde eline sazını alan, ticari anlamda ortalığa düşüp bir sağlık sorunu oluyor. Burada devletin yaptırımı olmalı, Sağlık Bakanlığı'nın yaptırımı olmalı, sosyal mecranın bir yaptırımı olmalı.
Bir şey iddia ediyorsanız evidence based olmalı, bilime dayalı olmalı. Eğer bilime dayalı değilse siz tamamen o insanları o söylemlerini devre dışı bırakabilmelisiniz. Ancak bu şekilde olur. Yaptırımlar olmazsa herkes istediğini söyler, istediği şeyden de istediği avantajı elde eder. Bizim en büyük problemimiz kontrolsüzlük ve gerçek yaptırımların olmayışı. Yaptırımın olmayacağı yerde pek çok şey yapıyoruz, cezalar veriyoruz ama cezai konularda, gerçek cezaların olacağı konuda tamamen insanları serbest bırakıyoruz. Yani klasik adalet anlayışımız burada da ne yazık ki işliyor.
Anladım. Çok teşekkür ediyorum. Profesör Bengi Başer hocamız bizimle birlikteydi. Kardiyoloji uzmanı, pandemide deyim yerindeyse kendini hırpalayarak hem de doğruları kamuoyuna aktarmaya çalışan sorumlu bir hekim. En çok saldırıya maruz kalanlardan biri de oydu. Tuhaf zamanlardı. Ama zaten Çinlilerin bir şeyi var hocam, bir duası ama aslında bir beddua. Yani may you live in interesting times diyorlarmış Çinliler.
Ya.
Tuhaf zamanlarda yaşayasın. Galiba bize de o nasip oldu. Çok tuhaf.
Evet, işte karma. <laughs> Karma.
Çok tuhaf zamanlara denk geldik. Çok teşekkür ediyorum.
Aynen, aynen.
Saygılar gönderiyoruz size.
Çok teşekkür ediyorum. Sevgiler, sağ olun.
Hastalarınıza da şifalar. Sağ olun, sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.